Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere P U B G New State'te yeni karakter var bedava. Ee, ama tabii onu alabilmeniz için arkadaşlar onun görevlerini yapmanız lazım. Şöyle bir hemen pas kısmına giriyoruz. Tabii pastınızın olmasına gerek yok. Şu ikinci kısmı tıkladığınızda dört hafta görevleri olacak. Birinci hafta görevleri arkadaşlar üç tane görev var. Bunları böyle iki dakikada nasıl yaparsınız onu göstereceğim. İnanılmaz hızlı olacak arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ee, Zafer'le beraber Troy haritasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Haritaya girelim. Hepsini göstereceğim size. Hızlı bir şekilde bitireceksiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Lobby'deyiz. Maçımız başlıyor. Şöyle uçak nereden geçiyor? Yakın geçiyor. Poyraz, şey Poyraz diyorum. Zafer sen şey yaparsın. Poyraz beni andı herhalde. Ee, normal lootlanırsın abi. Gelen giden olursa da artık vurursun. Arkadaşlar çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Şöyle atlayalım. Hadi bakalım. Gideceğimiz yer Chester. Tek yerde bütün görevleri halledeceğiz. İniyoruz. Bir kişi geldi sol tarafa Zafer. Buradaki polis binasına indik. Ben bir silah çekeyim de. Ah, Scar da buldum. Tamam. Arkadaşlar şimdi polis binasında birinci görev. Görüyor musunuz? Troy polisi savunma planı. Bunlardan üç tane toplamanız lazım. Bak üç tane zaten burada var. Ama bir sürü var. üç, dört, beş, Bu da var. altı. yedi.
Buralarda da
yedi tane burada var. Yukarıda da var. Yani çok rahat burada halledebilirsiniz bu olayı. Şimdi bunu hallettik abi. Dur bir dakika, ben bir şunu alayım da ya adam şimdi gelip bizi şey yapmasın arkadaşlar. Yiyemesin. Şöyle yapalım. Ben de şu an şey de açık. Ee, Zafer müzik de açık olduğu için sesi sen kazacaksın. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer göreve. altı x bunu takma. Geldik. Giriş. Girişten girdiniz. Bakın abi. Poster bir. Arkaya bakın, dört tane poster. Adam geliyor. üç poster yetiyor soldan. Karşımıza çıkacak. Karşıda herhalde. Duvar dibi mi o? Yandan çıkıyorum ben. Abi buradan da üç posteri alıyorsunuz. Aldın mı? Helal. Şimdi poster görevi bitti mi? Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Giga mıydı o? Poyra, şey, Zafer.
Cice, Cice Morfin.
Ha, Cica morfin bulacağız. üç tane de Cica morfin. Şimdi bak, poster bitti. Diğeri bitti. Polis belgesi bitti. Burada bir çatışma var. Ben hiç çatışmaya girmeden. Bir tanesi burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradaki cica morfini almışlar. Yandakine bakacağım. Burada bu binalardan çok var. Onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Şey değil. Buradakini almış mı? Ha, şu yan binadan bizimki. Yana girmem lazım. Şu Red Donut diye bir yazısı var arkadaşlar. Bak, bir tane burada var. Normalde bunlarda üç tane oluyor. Daha doğrusu iki tane. Birinde de üç tane. Şimdi iki tane kaldı. Onu da göstereceğim. Burada bir bina daha var arkadaşlar. Bilerek kenardan gidiyorum ki adam ters yerden gelmesin. Şu an çünkü ses kazanıyorum. Oğlum. Almayacağım, kusura bakma. Diğeri de bu. Ya bu binadan burada dört tane var.
Bunu aldım acaba? Ha, bir tane de burada çıktı. Tamam. Ya şuradakini adamın biri almış arkadaşlar. Bu binadan burada dört tane mi var? dört tane var değil mi Zafer? Başka var mı? Başka gözükmüyor. Aynen. Diğerinde adamın biri ömcüklemiş. Arkadaşlar bu ya bu şekilde bu görevleri burada Chester'da bitirebiliyorsunuz. üç tane Cica morfin, üç tane poster, üç tane de polis belgesi alacaksınız arkadaşlar. Ama tabii çok kişi atlarsa mümkünse böyle uçak buradan uçak geçerken de yapabilirsiniz. Çünkü adamlar aldığında geri çantadan yere atamıyor. Değil mi Poyraz, şey Zafer? Lan ne Poyraz'mış. Bildiğim kadarıyla öyle. Evet. Görevleri bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir istasyon maçı olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, oyuna girdik. Lan ne küre. Bomba. Ray ray ray. Çekelim. Güm. Oy, oradan da geldi. Geliyor. Oğlum. Adam vektör mü oynuyor? Ne oynuyor ya? Allah Allah. Ne oynuyor lan bu? Bizonla oynuyor. Hepsi soldan geliyor ya.
Sol, full solda var ya.
Onu diyorum, soldan geliyorlar.
Yasin bağlantısı. Ah ya keşke
Hop. Ah.
orada zikzak çizerek giderler gerekiyor.
Hadi güm. Aa, mermim bitti.
Altımda adam var. Görmedim. Etmedim ya. Bir şaşırdım adam. Görünce M dört vardı.
Abi nereden vuruyor? Oğlum bura nereye ya? Nereden vuruyorsun Hacı Mahmut?
Nasıl? Kendimi vurdum ya.
Kendini nasıl vuruyorsun ya?
Şeyle bombayla.
Abi.
O bizim adam mı?
O şükür ya. Gördüm seni.
O nereden önünde?
Öldü.
Öldü. Aldım.
Aa.
Gene beni öldü. El bombasıyla öldürdü.
Patlattılar mı seni? Maç başa baş gidiyor da adamlar yine önde yani şey olarak. Güzel vuruyorlar. Aa, adam burada.
Korktum ya.
Lan ben de korktum.
Şey yani. Önüne birden fırladı ya.
Adamı yediler.
Cam açmasın. Cam aç.
Açmıyorum.
Şimdi açabilirsin. Ya
<laughs> Çok güzel oldu.
güzel uyumu tek bizim takım. Aldı arkanda. Raise back. Arkanda, arkandan geliyorsun.
Tamam gitti. Hadi toparlıyor.
Gördüm. Abi takıldım ya şeye. Merdivenin ucuna takıldım. Dönemedim. Bu vuran nereden vuruyor ya? Biri öyle bir yere pusuyor ki.
Ee, arkamdan geçmişti. Aldım onu da. Önünde. Solda adam. Soldaki tren geçiyorsun. Ah yirmi dört önündeymiş.
Gördüm.
Sağ trene
Tamam aldım bunu.
Sağ trendekini de ben aldım. Önümüzde. Önünde üstünde. İki de.
Gitti. Hayır hayır hayır. Abi. Adamlar alacak yalnız.
Önümüzde. Ee, tek yok, biz alacağız. Biz kırmızı.
Ha pardon pardon. Kırmızı biziz değil mi? Pardon pardon.
Ah, adam yok.
Hayda. Aldık. <laughs> Abi çok zor geçti ya. Bu nedir ya?
on beş
<laughs> Kaç kill var sende?
on beş ya da on altı olmalı. on beşmiş.
Bende on var. Sende on beş. Abi zor geçmesinin sebebi bizim şu dört numara.
Birinde bir.
<laughs> Baksana.
İki de çalmış herhalde.
Yalnız var ya çok ölmüşüz ha. Sen sana bak dokuz, ben on iki kere ölmüşüm. Eleman dokuz kere ölmüş. Elemanlar da güzel vurdu yalnız. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.